Uç Oğlum başlıklı haberimiz sizin bir haberiniz Cenk Bey. E, zannımca yine Balıkesir'den.
Öyle mi? Yok, benim hiç alakam yok.
Bakınız bugün de dün biliyorsunuz iki tane e, yine Adana'dan galiba dün iki tane üst üste haberimiz vardı. Bugün de iki tane Balıkesir haberi denk geldi Cenk Bey. Ne diyorsunuz buna?
Üst üste ne kadar güzel değil mi? Çok sevinçliyim Erdem Bey.
Buyurun bu haberimizi siz izleyicilerimize sunun. Bakalım becerebilecek misiniz?
E, niye sunayım Erdem Bey? Ben size programın ilk başında söylediğim gibi ben herhangi bir şey sunmam. Yani burada sonuçta boşu boşuna izlemiyoruz bu görüntüleri değil mi? Ama şunu söyleyeyim.
Boşu boşuna izliyoruz diyen var mı Cenk Bey?
E, sizsiniz işte elli saat ne konuşayım şeyin önünde.
Öyle mi? Ben, ben boşu boşuna izliyoruz bunları mı diyorum?
E, aha.
Gerçekten.
İzleyelim sevgili izleyiciler. Bakın bir tane kaplumbağa göreceksiniz şimdi.
<laughs> Bu haberi sunmamanız iyi oldu Cenk Bey. Bütün asıl görüntünün sonunu söylediniz. En heyecanlı yeri gitti.
Hayır Erdem Bey. İzleyelim.
Nasıl, kaplumbağaya bir isim verdiniz mi buna?
Bunlar da Şahin.
Duralım. Nedir Cenk Bey bu?
Bu hötük yerden bizim programın hani şeysi.
Evet, şimdi oldu. İzleyelim.
Hacı, Hacı abi verdim adını Şahin. Çevir abi bu tarafa gelsin. Elle çevir abi.
Duralım. Evet. Cenk Bey, ben burada e, haberin bir ilginç e, yanını aradım fakat bulamadım. Zira kaplum e, özellikle Balıkesir, <laughs> kısaca kaplum.
Kısaca kaplum diyorsunuz.
Kaplumda çok rastladığımız e, bir hayvanımız.
Evet.
Zira e, Ege bölgesinde e, sıklıkla bulunanlar, özellikle İzmir, Ayvalık, efendim Balıkesir falan gibi bölgelerde son derece e, günlük bir şeydir kaplumbağa görmek. Oradaki bir yeşillik alana gittiğinizde mutlaka bir kaplum vardır. Neredeyse kedi kadar çoktur. Eskiden daha da çoktu.
Kedi kıvamında diyorsunuz.
Evet, e, yani bunun bir haber olması sizi de şaşırttı mı Cenk Bey?
Ee, bu haberin haber, yani benim için haber olma e, kısmı Erdem Bey, yani birazdan söyleyelim isterseniz. Arkadaşımıza konulan isim benim için önemli burada.
Arkadaşınız mı Cenk Bey bu?
Arkadaşım Kaplum.
<laughs> İzleyelim.
Şu an ne yediriyor? Pastırma mı o?
Domdiz olması gerek.
Domdiz. Gel gel diyor. Halbuki hayvan başka bir yere doğru gitmek istiyor.
Gel. Hadi git bakalım hadi.
Tamam git.
<laughs> Duralım. Gerçekten o da hadi git bakalım şeklinde.
Evet, benimle aynı anda sıkıldı hayvandan Erdem Bey, zira e, o kadar kendisine ikramda bulundu.
Evet, fakat e, kaplumbağayı da gel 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 falan diye çağıran e, bir, yani çağırmanın mümkün olduğunu açıklayan bir haberimiz.
Hop. Evet.
İzleyelim.
E, aşağı yukarı bir buçuk iki yıldır kaplumbağalar tanıştık. Bu arada Hacı abimiz var. Tuvalete bakan, kurumumuzun tuvaletine bakıyor.
<laughs> Duralım. Cenk Bey, e, kurumumuzun tuvaletine bakan Hacı abimiz e, sanırım kaplumbağayı bulan arkadaşımız değil mi?
Kaplumbağayı bulmuş. Evet.
E, bir buçuk iki yıldır kaplumbağayla tanışmaları da onunla e, son derece fazla haşır neşir olduklarını gösteriyor.
Haşir ve neşir, yani elden beslemeleri, efendime söyleyeyim, buna bağlı sistemlere dalalet ediyor.
Artık tanış olmuşlar ama bu durumda e, sevgili muhabirimiz ve bu haberi yapmaya karar veren dostumuz bir buçuk yıl kadar geç kalmış bu haberi bulmakta diye düşünüyorum.
Evet.
Ne dersiniz?
Vallahi işte haber dilden dile böyle efendim ne gazetesiyle, Fiskos gazetesiyle e, yayılmış ve en sonunda işte Fiskos'a fısıltı.
Dü- yedi düele Fısıltı gazetesi demek istediniz sanırım.
E, sevgili kaplumbağamızın, gizli kalmış kaplumbağanın e, şeyi, hikayesi de bugün ortaya çıktı.
Maceraları diyoruz. Evet, izleyelim.
Onun sayesinde getirdi bizi Şahin'le tanıştık işte kaplumbağamıza.
Duralım. Neyle tanışmışlar Erdem Bey?
Kaplumbağamızı Şahin'le Cenk Bey.
Evet. Kaplumbağaya niçin Şahin adını vermişler?
<laughs> Yani herhalde e, bir gün onun da yuvadan uçacağı düşüncesiyle ya da çok yırtıcı olup şahinler ne yer Cenk Bey? Fare, e, tavşan falan gibi dostlarımız yer.
Et.
Belki de bu kaplumbağa bir şahin gibi e, farelere ve tavşanlara dalıyorsa o yüzden ona <laughs> ilk yaptığı kahramanlıktan sonra Şahin ismini vermiş olabilir.
Olapüdü.
İzleyelim.
Acıktığı zaman geliyor bize bir yemeğini yiyor, gidiyor domates, salatalık, marul, yeşillik genelde.
Duralım. Gerçekten de e, Şahin, Şahin'le hiç alakası yok Cenk Bey.
Çok ilginç değil mi Erdem Bey?
Ya domates, marul falan yediğine göre Şahin isminin neden konduğu yine bir muamma.
Evet. Niye muamma ve e, sonuçta arkadaşımız yani bir buçuk senedir tanıştılar. Acıktığı zaman gelip e, yemek istemesi ya yemeğe bağlı olarak yani ya da kafasını kabuğuna sokup çıkartarak ben yemek istiyorum gibi
Kaplumbağalar nasıl ses çıkarır demesi Cenk Bey? <laughs> O ağızlarında yemek varken yokken nasıl ses çıkartır?
yokken ses çıkartamıyor demek ki.
<laughs> İzleyelim.
Elimize besliyoruz, önüne koyuyoruz, yiyor, avucumuza alıyoruz, yiyor, domatesleri yiyor, salatalıkları yiyor.
İsim, isim vermişsiniz.
Şahin, ismi Şahin.
<laughs> Duralım. Cenk Bey.
Fakat muhabir burada niçin e, Şahin adını verdiniz diye sormuyor bir türlü.
Çünkü e, muhabir o, yani o muhabire göre çok normal bir kaplumbağaya Şahin ismi konması.
Ona göre çok normal.
Siz olsanız yani sonuçta e, köpeklere, kedilere ne isimler konduğu ya da kuşlara mesela muhabbet kuşuna falan az çok bilinir. E, yani herkes de benzer isimleri koyar. E, arada bir değişik isim koyanlar da e, aa ne kadar değişik falan diye övgü alırlar.
Evet. Evet.
E, peki kaplumbağaya konacak bir isim var mıdır Cenk Bey? Yani kaplumbağa isimleri şunlardır diyebileceğimiz.
Şimdi kaplumbağaya bir isim e, konması için önce isimlerin uçabilmesi lazım Erdem Bey sizin söyleminizle.
<laughs> Gerçekten en sevdiğim söylemimi yaptınız. Bu durumda isimleri o zaman kaplumbağaya Konan isminin konması. <laughs> Uçan bir ismin gelip kaplumbağaya konması demek.
Hayır işte o zaman Uçan adlı ismin kon, e, sevgili kaplumbağaya konması lazım ama her uçan ismin de konabilmesi için onun konuyor olabilmesi lazım.
Ayrıca uçan isim niye gidip kaplumbağaya konsun? Bir minareye falan konar diye düşünüyorum.
Evet. Mesela kaplumbağaya Şahin ismi konmaz Erdem Bey. Neden? O bir kaplumbağadır. Dolayısıyla Şahin uçabilen bir isim değildir ama Şahin dediğiniz zaman Şahin'in uçabildiği aşikardır.
Evet ama kaplumbağaya Şahin konabilir ki o zaman da kaplumbağanın sonu olur diye düşünüyorum.
Şah, kaplumbağaya bir Şahin konuyorsa kendisini yuvasına götürür ve e, sevgili kabuğunun içinden yavaş yavaş yer onu Erdem Bey.
Yavrularına yem yapar diyor. Sizin bir kaplumbağanız olsaydı ona ne isim verirdiniz Cenk Bey?
Herhangi bir isim vermezdim çünkü kaplumbağa beslemezdim ben diye düşünüyorum Erdem Bey.
Kaplum çok güzel bir isim diye düşünüyorum ben de Cenk Bey.
Evet.
Evet.
Kaplum bile toplum olabilirdi mesela iki tane olsaydı.
<laughs> Sağ olun. İzleyelim.
Bugün size biraz tavır yaptım.
Evet, tavır yaptı kızdı.
Neden?
Sizi beklememiz için biraz geciktirdiğim yemeğini çeke çeke verdim, kızdı.
Evet duralım. Demek ki e, haberimizin devamını izlememize gerek yok.
Bir kaplumbağa nasıl kızar Erdem Bey?
Efendim?
Bir kaplumbağa nasıl kızar?
<laughs> Ya işte bu şekilde küsüp arkasını dönmüş ve, ve bana ne ben gidip yalnız başıma yemeğimi yiyeceğim diye. Normalde herhalde şarkılar falan söyleyerek. <laughs> Gayet güzel davranıyordu. Böyle yapınca tavır aldığını düşünüyorlar Cenk Bey.
Evet.
Ee, Cenk Bey, bu sevgili e, muhabirimize önceden, yani muhabirimize önceden herhalde uyarılmış. Bak burada bir kaplumbağa var, gel bizi çek, veya muhabirimiz e, aa ben bunu geleyim çekeyim falan diye düşünmüş olabilir.
Evet.
Çünkü e, beklemişler yani muhabir gelecek, kaplumbağayı çekecek falan diye de yemek vermemişler hayvana.
İlgilenir misiniz? Böyle bir kaplumbağa var. Evet.
Evet, yani e, böyle bir haber sizce e, yapılmalı mıdır? Bu haberin yapılması bizi sevindirmiş midir?
Yani sonuçta bu evri yapmış olabilirler ama muhtemelen kullanan tek programda bizizdir Erdem Bey.
Biz diriz dediniz veya diğer bir deyimle.
Bizdirizdir deriz desinler arası.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum ve e, sağ olun demek istiyorum Cenk Bey.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>